5 gündür yiyip yiyip yatıyor. Kalksa onu da satacağız ama bir türlü kalkmıyor. Kalktığı zaman da durmuyor. Yerinde durmuyor. Alıştırdık bir kere, oynuyor millete durmadan. Kaldır bakayım yine. Çok şikayetçiyiz bunda. Bunu da satmak istemiyoruz. Geri götüreceğim. Canı istese kalkıyor. Canı istemezse yerinde hiç kıpırdamıyor. Suyunu, yemini yedikten sonra yine kendi yere atıyor, uzanıyor. Bol bol yatıyor.
Hala oyun oynuyorlar ya. Oğlum siz üniversite sınavına girmeyecek misiniz lan? Çalışsanız ÖSS'ye.
ÖSS değil ya, LYS'ye gireceğiz.
Hayır be, OKS o.
OKS mi kaldı oğlum? YGS o.
Hayır lan SBS, SBS.
Hayır be, SCBB'ye gireceğiz.
Hayır lan KKTC. Ben orada askerlik yaptım lan. ÇGH diyenler.
Hayır canım, SCBB.
Hayır oğlum o Sovyet bilmem bir şey devleti.
BDDK'ya gireceğiz.
İETT miydi ya? Neydi? Hayır ya o belediye otobüsü ya. TCDD. Yok o da devlet demir yolları.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirine. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Benim bu zamana kadar yaşamış olmam mucize arkadaş. Vallahi mucize, billahi mucize.
Yana da bu yana da sallama karina, sallamadan yerinde duramıyor baba. İspanya'dan geldi Reyna da moda. Ey makarina. O yana da bu yana da sallama karina, sallamadan yerinde duramıyor baba.
%52 görme engelliyim. %20 kulaktan engelliyim. Kulak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim.
On a Thursday. There's a time and place for these type of meetings, and I can tell you right now, that's not the time.
Hocam Efendim?
Hocam Yiğit'e ne oldu?
Hocam kaçırdılar Yiğit.
Bilmiyorum kim ona o işleri yaptı ama şimdi gelir herhalde.
Aferin sana, aferin. Geri zekalı, aferin.